Birleşmiş Milletler Uluslararası Uyuşturucu Kontrol Kurulu raporu İstanbul'da düzenlenen toplantıyla kamuoyuna duyuruldu. Toplantıda uyuşturucuyla mücadele ve alınan kararlar konuşuldu.
Uluslararası uyuşturucu trafiği ve giderek artan madde kullanımı masaya yatırıldı. Birleşmiş Milletler Uluslararası Uyuşturucu Kontrol Kurulu raporu açıklandı.
İkincisi, az önce belirttiğim gibi piyasa
Rapor, Üsküdar Üniversitesi'nde düzenlenen toplantıyla duyuruldu.
maddeler ve ağrı kesici.
Uyuşturucuyla mücadelede alınan kararlar ve eğitim çalışmalarına ilişkin bilgi aktarıldı.
Daha önce kokain kaçakçılığında hiçbir biçimde gündeme gelmeyen ülkemizin 2022 raporunda ne yazık ki bazı limanlarının Güney Amerika'dan gelen ve bir takım sebzeler arasına ya da meyveler arasına saklanmış kokain ile karşılaştığını yazıyor rapor.
Madde kullanımını, intihar girişimini ve ergenlerdeki depresyon oranını ciddi şekilde artırdı. Yani bunu göz ardı etmemek gerekiyor.
Raporda Türkiye'de 2021 yılında rekor miktarda 27,7 ton uyuşturucu madde ele geçirildiği belirtildi.